ويولهم من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Yani bizim bu zatların büyüklüğünü anlamamız, kavramamız mümkün değil. Ama hiç olmazsa böyle telaffuz edelim. Bunun böyle olduğunu bilelim. Mesela en yüksek dağ dünyada. Söyleyin. Everest. Ne kadar yüksek? Peki sekiz bin sekiz yüz metre ne demek? Bak, çok yüksek laf. sekiz bin sekiz yüz laf. Dünyanın en yüksek, en yüksek yeri laf. Ama otuz katlı bir gökdelenin tepesine çıktın, böyle yukarıdan aşağı baktın, çok yüksek dedin. Bu his. Burası yüksekmiş dedin. Hatta demeye bile gerek yok. Ağzından o sözün çıkmasına bile gerek yok. O içinde hissettin oranın yüksekliğini ya. Sen şimdi yüksekliği ne yaptın bildin. Peki Everest dünyanın en yüksek yeri. Böyle biliyor muyuz biz orayı? Hayır. Hiç olmazsa dilimizle dünyanın en yüksek yeri işte sekiz bin sekiz yüz metre diyelim hiç olmazsa dilimizle. Ama içimizde böyle bir duygu oluşuyor mu? sekiz bin sekiz yüz metre dediğin zaman içinde bir ürperti oluşuyor mu? Oluşuyor mu içinde öyle bir ürperti? Hayır. Laf sadece. Sadece ne? Laf, sallanıyor musun? O sekiz bin sekiz yüz metre. Ya arkadaş yani bizim hafsalamızın almayacağı şey ya. sekiz bin, sekiz bin sekiz yüz metre. Hafsa, aklı, aklımızın almayacağı bir şey, hissedemeyeceğimiz bir şey bizim ya. Hiç olmazsa bunu bil, hiç olmazsa dilinle söyle. Bu zatlar çok büyük. Ben bir şey hissetmiyorum. İşte hani Everest sekiz bin sekiz yüz dediğin gibi hani sadece söylüyorsun, geçiyorsun yani. Ama hissedebilsen abi yirmi, yirmi metreden aşağı baktığımız zaman bu askeriyede böyle bir parkur var. Pentatlon. Pentatlon. Şimdi parkur var, tamam mı? Pentatlon. Pent, pentatlon. Acemi Birliği. Kimsenin eğitimi bir şey de yok. Yani o gidiyor. Bir de onun için ciddi eğitim lazım aslında. Şimdi başımızda astsubay, uzman çavuş neyse işte. İşte kim, kim çıkacak? Böyle yüksek bir yer var. Merdiven. Çıkıyorsun. Sonra çıktığı zaman böyle dönecek üzerinde. Ne yapacak? Demire tutunacak. Yani halkayı böyle boruyu beline, göbeğine dayayacak, karnına dayayacak, üzerine dönecek. Sonra oradan ne yapacak? Aşağı inecek. Tamam mıyız arkadaşlar? Tamam mıyız? Kim dedi? Arkadaşlardan bir tanesi şöyle canlı hareketli bir çocuk. Ben dedi çıkarım dedi, tamam mı? Hemen çıktı şimdi ama çıkarken nasıl çıkıyor? Pıtır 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 çıktı. Tabii şimdi aşağıdan biz bakıyoruz. Bir de böyle sapsarı bir şeydi çocuk, tamam mı? Neydi? Söyleyin. Sapsarı bir şeydi. Çok normal ama bu. Pıtır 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 ne yaptı? Çıktı. Yukarı çıkınca böyle tam geldi, böyle aşağı böyle bir baktı. Biz aşağıdan görüyoruz. Oldu kıpkırmızı. Aa oldu bunun gibi. <laughs> Aa oldu. Yukarı başka, aşağı başka. Aşağıdan da çok yüksek diyorsun da sapsarı diyorsun. Yukarı çıktığın zaman çok yükseği nasıl diyorsun? Kıpkırmızı diyorsun. Şimdi biz bu zatlar büyüktür derken kıpkırmızı söylemiyoruz, sapsarı söylüyoruz. Bunu anlatıyorum size. Allah büyüktür derken kıpkırmızı söylemiyoruz. Nasıl söylüyoruz? Sap, hiç olmasa sapsarı söyleyelim. Onu diyorum işte.
Böyle eğildi, dönecek. Ya, ya yukarı çıkarken bir şey yok, bir şey görmüyorsun. Yukarı çıkıyorsun zaten. Yani <laughs> Everest'e kadar yukarı çıkar, sorun yok. <laughs> Tamam. Böyle dönünce aşağıdan bakıyoruz, oldu kıpkırmızı. Sonra çıktığı gibi indi aşağıya. <laughs> Bu taraftan, o taraftan değil. Normal bu, çok normal bir şey. O, o değil sorun. Sorun şu, anlatmaya çalıştığım bu. Aşağı ile yukarı aynı değil. Aşağıdan aynı sözü söylemekle yukarıdan aynı sözü söylemek aynı değil. Bu zatlar yukarıdan söylüyorlar bu sözleri. Biz aşağıdan okuyoruz ama hiç olmazsa bu kadarını söyleyelim. Ama inanın o kadar yüksek ki kıpkırmızı yapar bizi. O kadar yüksek ki bizi ne yapar söyleyin? Kıpkırmızı yapar bizi. Bu zatlar çok büyük. Ne kadar? Abi kıpkırmızı yapar bizi. Ama bizim şu anda onu anlamaya takatımız yok. Ama hiç olmazsa bu kadar söyleyelim.